Peynir sofralarımızın vazgeçilmezi. Sabah kahvaltısında, öğle yemeğinde, salatanın içinde, akşam yemeğinden sonra küçük bir atıştırmalık olarak hayatımızın her anında varlar. Peki hiç düşündünüz mü? Her gün afiyetle yediğimiz bu peynirler aslında sağlığımız için birer sessiz düşman olabilir mi? Belki de son zamanlarda yaşadığınız o açıklanamayan eklem ağrıları, sabahları uyanmakta zorlanmanız, zihninizin eskisi kadar keskin olmaması veya hazımsızlık sorunlarınız. Sandığınızdan çok daha basit bir nedeni taşıyor olabilir. Yanlış peynir seçimi. Evet, doğru duydunuz. Peynirler de kendi içlerinde iyileri ve kötülerine ayrılıyor. Bazıları vücudumuza şifa, kemiklerimize güç, beynimize keskinlik katarken, bazıları adeta bir zehir gibi hücrelerimizi yavaş yavaş yıpratıyor, enerjimizi emiyor ve bizi hasta ediyor. Bugün tam da bu konuya eğileceğiz. Bu videoda. Sağlığınızı sessizce baltalayan dört peynir türünü masaya yatırıp, bunlardan neden uzak durmanız gerektiğini tüm detaylarıyla açıklayacağım. Ama korkmayın. Sadece kötüleri konuşmayacağız. Aynı zamanda sofranızdan eksik etmemeniz gereken, her gün mutlaka tüketmeniz gereken dört mucize peyniri de sizlerle paylaşacağım. Bu peynirler kemiklerinizi güçlendirecek, kas kaybını önleyecek, zihninizi dinç tutacak ve sindirim sisteminizi baştan aşağı yenileyecek. Videonun sonuna kadar benimle kalın. Çünkü sonunda sizi şaşırtacak çok önemli bir bilgi paylaşacağım. Hazırsanız bu peynirli yolculuğa çıkalım. Hadi gelin. İlk olarak mutfağınıza kesinlikle sokmamanız, sofranıza asla getirmemeniz gereken o dört peynire bir göz atalım. İlk sırada. Maalesef ki çok yaygın olarak tüketilen ve özellikle pratikliği nedeniyle tercih edilen bir tür var: eriyen peynir dilimleri ve tost peynirleri. Bunlar aslında gerçek peynir bile değil. Sadece peynir benzeri ürünler. Düşünün bir kere. Market raflarında aylarca bozulmadan durabiliyorlar. Kolayca eriyip kıvam alıyorlar. Peki neden? Çünkü içleri kimyasal dolgular, emülgatörler, kıvam artırıcılar ve bir sürü katkı maddesiyle dolu. Bunlar peynire esneklik ve erime özelliği verirken, maalesef vücudunuza girdiğinde sindirim sisteminizi alt üst ediyor. Bağırsak floranızı bozuyor ve iltihaplanmaya zemin hazırlıyor. Yüksek oranda trans yağ ve doymuş yağ içeriyorlar ki bunlar kalp, damar sağlığınız için tam bir felaket. Kan kolesterol seviyenizi artırıyor. Damar tıkanıklığı riskini yükseltiyorlar. Üstelik Bu peynirlerin çoğu aşırı miktarda sodyum içeriyor. Unutmayın, özellikle altmış yaş üstü kişilerde yüksek sodyum tüketimi kan basıncını yükselterek hipertansiyon riskini artırır. Böbreklerinize aşırı yük bindirir ve vücutta ödem oluşmasına neden olabilir. Bu peynirleri tüketmek yerine sabah kahvaltınıza gerçek, doğal bir peynir ekleyerek güne çok daha sağlıklı başlayabilirsiniz. Etiketleri okumayı alışkanlık haline getirin. Eğer bir ürünün etiketinde peynir ürünü yazıyorsa veya içindekiler listesi bir kimya laboratuvarını andırıyorsa, uzak durun. Sağlığınız bir dilim toz peynirinden çok daha değerli. Peki uzak durmamız gereken bu peynirlerden bahsettik. Şimdi gelelim sağlığımıza sağlık katacak, her gün mutlaka sofranızda olması gereken o harika peynirlerden ilkine, hiç şüphesiz ki Türk mutfağının baş tacı. Kahvaltıların olmazsa olmazı az tuzlu beyaz peynir. Evet, doğru duydunuz. Beyaz peynir. Ama burada bir nüans var, az tuzlu olması çok önemli. Geleneksel beyaz peynirlerimiz ne yazık ki genellikle çok tuzlu olabiliyor ve bu da yaş ilerledikçe tansiyon problemi olanlar veya böbrek sağlığına dikkat etmesi gerekenler için risk oluşturuyor. Ancak az tuzlu beyaz peynir, kalsiyum deposu olmasının yanı sıra kemik sağlığınız için vazgeçilmez bir besin kaynağıdır. Özellikle menopoz sonrası dönemde kadınlarda kemik erimesi riski artarken, yeterli kalsiyum alımı bu riski azaltmaya yardımcı olur. Ayrıca iyi kalite, doğal yöntemlerle üretilmiş beyaz peynirler probiyotik bakteriler içerebilir. Bu probiyotikler bağırsak sağlığınızı destekler, sindiriminizi düzenler ve bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Beyaz peynir aynı zamanda kaliteli protein içerir. Bu da kaslarınızın güçlenmesine ve yaşa bağlı kas kaybının önlenmesine yardımcı olur. Kahvaltınıza, salatanıza veya ara öğünlerinize ekleyeceğiniz bir dilim az tuzlu beyaz peynirle hem lezzetli hem de çok faydalı bir adım atmış olursunuz. Peynir alırken güvendiğiniz markaları veya yerel üreticileri tercih edin. Mümkünse tuz oranını kontrol edin. Kahvaltıda domates, salatalık ve zeytinle birleştiğinde hem doyurucu hem de besleyici bir öğün haline geliyor. Unutmayın, basit bir peynir seçimiyle bile sağlığınız için ne kadar büyük bir fark yaratabileceğinizi. Şimdi gelelim uzak durmanız gereken ikinci peynir grubuna. Az önce de kısaca bahsettim. Ama burası çok önemli, yüksek sodyumlu Aşırı tuzlu peynirler. Türk peynir kültürümüz zengin ve çeşitlidir. Ancak ne yazık ki birçok geleneksel peynirimiz bol tuzlu üretilir. Örneğin bazı tulum peynirleri, mihaliç peynirleri veya bazı yöresel beyaz peynirler lezzetini tuzdan alır. Fakat yaş ilerledikçe vücudumuzun tuza toleransı azalır. Yüksek sodyum tüketimi doğrudan yüksek tansiyonla ilişkilidir. Kan basıncınızın sürekli yüksek olması kalp krizi, felç ve böbrek yetmezliği riskini ciddi oranda artırır. Ayrıca yüksek tuz alımı vücutta su tutulmasına neden olarak ellerde, ayaklarda ve bileklerde şişliğe yol açabilir. Bu da zaten var olan eklem ağrılarınızı tetikleyebilir veya mevcut kalp sorunlarınızı ağırlaştırabilir. Tuzlu peynirleri seviyorsanız ve onlardan tamamen vazgeçemiyorsanız, bir çözüm yolu var: peyniri yemeden önce bir süre soğuk suda bekletmek. Tuzunun bir kısmının suya geçmesini sağlayabilir. Ancak en sağlıklısı, markette az tuzlu veya tuzsuz ibaresiyle satılan ürünleri tercih etmektir. Etiketleri mutlaka okuyun ve sodyum içeriğine dikkat edin. Unutmayın. Az tuzlu peynirler ilk başta yavan gelebilir. Ancak damak tadınız zamanla buna alışacak ve vücudunuz size bunun için minnettar kalacak. Uzak durmanız gereken üçüncü peynir türü ise endüstriyel üretim krem peynirler ve sürmelik peynirler. Özellikle kahvaltı sofralarında kolayca ekmeğe sürülebilen, pürüzsüz kıvamıyla cazip gelen bu peynirler de ne yazık ki genellikle yüksek oranda sağlıksız yağlar, emülgatörler ve koruyucu maddeler içerir. Gerçek peynirle uzaktan yakından ilgisi olmayan bu ürünler, kalori açısından zengin olsalar da besin değeri açısından oldukça fakirdirler. İçerdikleri katkı maddeleri nedeniyle sindirim sisteminizi zorlayabilir. Hazımsızlık ve şişkinlik gibi problemlere yol açabilirler. Çoğu zaman yüksek fruktozlu mısır şurubu gibi gizli şekerler veya trans yağlar da içerebilirler ki bunlar da yine kalp sağlığı için risk oluşturur. Kilo alımına zemin hazırlar ve genel iltihaplanmayı artırır. Peynir dediğiniz şey, sütün mayalanmasıyla elde edilen doğal bir ürün olmalı. İçinde ne olduğu belli olmayan bir kimyasal karışım değil. Bunun yerine Evde kendiniz lor peynirinden veya süzme yoğurttan sağlıklı sürülebilir alternatifler hazırlayabilirsiniz. Ya da kahvaltınızda dilimlenmiş avokado, zeytin ezmesi veya tahin pekmez gibi doğal ve besleyici seçeneklere yönelebilirsiniz. Ve asla dokunmamanız gereken dördüncü peynir türü katkı maddesi dolu. Boyalı peynir benzeri ürünler. Market raflarında ucuz diye karşımıza çıkan, adeta bir renklendirici şöleni sunan veya peynir adı altında satılan ancak içeriği tamamen kimyasal olan ürünlerden bahsediyorum. Özellikle rendelenmiş peynir poşetlerinde veya bazı dilimlenmiş peynirlerde. Doğal olmayan turuncu renkler veya tuhaf kıvamlar görebilirsiniz. Bunlar gerçek peynir değil, sadece peynire benzetilmeye çalışılmış nişasta, bitkisel yağlar, yapay aroma vericiler ve boyalarla doldurulmuş ürünlerdir. Vücudunuza giren her yapay katkı maddesi karaciğerinizi yorar, böbreklerinize yük bindirir ve uzun vadede alerjik reaksiyonlardan kronik hastalıklara kadar pek çok sağlık sorununa yol açabilir. Bu tür peynirlerin besin değeri yok denecek kadar azdır. Ne kalsiyum, ne protein, ne de sağlıklı yağlar içerirler. Sadece midenizi doldurur. Cebinizden paranızı alır ve sağlığınızdan çalar. Unutmayın, sağlıklı beslenme bir yatırım gibidir. Kaliteli ürünlere harcadığınız her kuruş, ileride doktora harcayacağınız paradan tasarruf etmenizi sağlar. Şimdi gelelim sofranızdan eksik etmemeniz gereken, her gün mutlaka tüketmeniz gereken mucize peynirlerden ikincisine lor peyniri. Lor peyniri, protein içeriği açısından adeta bir şampiyondur ve genellikle düşük yağlıdır. Özellikle yaşla birlikte artan kas kaybını, sarkopeni önlemek için yeterli protein alımı hayati önem taşır. Lor peyniri, kas kütlenizi korumanıza ve hatta artırmanıza yardımcı olur. Üstelik sindirimi çok kolaydır ve mideye yormaz, kalsiyum açısından da zengindir. Bu da yine kemik sağlığınız için büyük bir artıdır. Sabah kahvaltılarınızda domates, salatalık ve maydanozla karıştırarak tüketebilir, omletinizi ekleyebilir veya sağlıklı börek ve poğaçalarınızın içinde kullanabilirsiniz. Lor peynirini tatlı olarak tüketmeyi sevenler için bir miktar bal veya pekmezle karıştırıp üzerine ceviz serpiştirmek de harika ve besleyici bir ara öğün alternatifi sunar. Taze ve tuzsuz lor peyniri tercih edin. Böylece hem tüm faydalarından yararlanır hem de gereksiz tuz alımından kaçınmış olursunuz. Üçüncü harika peynirimiz ise keçi peyniri. Belki de çoğunuzun sofrasına çok sık girmeyen bir peynir türü.
Ancak sağlık faydaları saymakla bitmez. Keçi sütünden yapılan peynirler, inek sütüne kıyasla genellikle daha az laktoz içerir. Bu da laktoz intoleransı olanlar veya inek sütü ürünlerini sindirmekte zorlananlar için harika bir alternatiftir. Keçi peyniri. Sindirimi kolaylaştırıcı özellikleri sayesinde bağırsak sağlığınıza da dosttur. Ayrıca orta zincirli yağ asitleri M C T'ler açısından zengindir. Bu özel yağlar vücut tarafından daha hızlı enerjiye dönüştürülür ve depolanma olasılıkları daha düşüktür. Bu da kilo kontrolüne yardımcı olabilir. Keçi peyniri, kalsiyum, fosfor ve B vitaminleri gibi önemli vitamin ve mineralleri de bolca barındırır. Salatalarınıza ekleyebilir. Tam buğday ekmeği üzerinde az miktarda tüketebilir veya meyvelerle birlikte hafif bir atıştırmalık olarak değerlendirebilirsiniz. Başlangıçta tadı biraz farklı gelebilir. Ancak denemekten çekinmeyin. Damak, zevkinize uyduğunda vazgeçilmeziniz olabilir. Ve son olarak, her gün tüketmeniz gereken dördüncü mucize peynir az tuzlu taze kaşar veya çeçil peyniri. Taze kaşar, olgunlaşmamış, daha genç bir kaşar peyniridir. Bu özelliği sayesinde olgunlaşmış kaşarlara göre genellikle daha az tuz içerir ve daha hafif bir tada sahiptir. Taze kaşar, yine beyaz peynir gibi yüksek kaliteli protein ve kalsiyum deposudur. Kemiklerinizin güçlenmesi, kaslarınızın korunması ve enerji seviyelerinizin yüksek kalması için harika bir seçenektir. Çeçil peyniri ise özellikle Doğu Anadolu bölgemize özgü, lif lif ayrılan ve genellikle daha az tuzlu olan bir peynir türüdür. Hem kalsiyum hem de protein açısından zengindir ve çoğu zaman daha kolay sindirilir. Özellikle kahvaltılarda, sandviçlerde veya peynir tabağı hazırlarken bu iki peyniri tercih edebilirsiniz. Önemli olan yine az tuzlu ve taze olmasına dikkat etmek. Peynir alırken açıkta satılan ve güvenilir yerlerden almaya özen gösterin. Çünkü taze peynirler doğru koşullarda saklanmadığında çabuk bozulabilir. Bu doğal ve besleyici peynirleri sofranıza ekleyerek hem lezzetli hem de sağlık dolu bir yaşam sürme yolunda önemli bir adım atmış olacaksınız. Gördüğünüz gibi peynir seçimlerimiz sağlığımız üzerinde sandığımızdan çok daha büyük bir etkiye sahip. Hayat boyu bizi ayakta tutan kemiklerimizin gücünden, zihnimizin keskinliğine, sindirim sistemimizin düzeninden, Her gün hissettiğimiz enerji seviyesine kadar pek çok şey tabaklarımıza koyduğumuz peynirle doğrudan ilişkili olabilir. O işlenmiş, aşırı tuzlu, kimyasal dolu peynirlerden uzak durarak vücudumuza büyük bir iyilik yapmış olacağız. Onlar damarlarımızı tıkayabilir, tansiyonumuzu fırlatabilir, sindirim sistemimizi alt üst edebilir ve bizi sürekli yorgun hissettirebilirler. Bu tür peynirler anlık bir pratiklik veya lezzet sunuyor gibi görünse de uzun vadede sağlığımızdan çalar ve yaşam kalitemizi düşürürler. Bunun yerine az tuzlu beyaz peynir, lor peyniri, keçi peyniri ve az tuzlu taze kaşar veya çeçil peyniri gibi doğal, besleyici ve faydalı seçenekleri sofranıza getirerek adeta kendinize bir iyilik kapısı açmış olacaksınız. Bu mucize peynirler kemiklerinize kalsiyumla güç verirken kaslarınıza proteinle destek olacak. Sindirim sisteminizi düzenleyip bağışıklığınızı kuvvetlendirecek ve size her gün daha enerjik, daha dinç hissettirecek. Unutmayın, küçük değişiklikler bile sağlığınızda ve mutluluğunuzda büyük farklar yaratabilir, belki de yıllardır alışkanlık haline getirdiğiniz bir peynir türünü bırakmak zor gelebilir. Ama emin olun ki vücudunuzun size teşekkür ettiğini hissettiğinizde bu değişimin ne kadar değerli olduğunu anlayacaksınız. Peki siz hangi peynirleri tüketiyorsunuz? Bu video size yeni bir bakış açısı kazandırdı mı? Belki de bu peynirlerden bazılarını daha önce hiç denememiştiniz. Yorumlarda bizimle paylaşın. Fikirleriniz ve deneyimleriniz bizim için çok değerli. Birbirimize ilham verelim. Sağlıklı yaş alma yolculuğumuzda birbirimize destek olalım. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, lütfen beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olun ki daha fazla faydalı içerikten anında haberdar olun. Unutmayın, bilgi paylaştıkça çoğalır ve birlikte daha sağlıklı, daha mutlu bir yaşlılık dönemi geçirebiliriz. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın, sağlıklı, huzurlu ve peynir gibi bereketli günler dilerim. Hoşça kalın.